iki, bir.
Bir,
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ali. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toprak ile birlikte CLİMB to Win'e beşinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve öncelikle merhaba Toprak.
merhaba.
Evet arkadaşlar, en son hatırlayacak olursanız o kadar yer gelip kışa kadar varmıştık. Lan kış son. Toprak teleporta baksana bir. Aga şaka.
Burada düşersek.
Arkadaşlar şimdi size yine başlarken ki şunu göstereyim arkadaşlar. Release yazarak e, bedava birazcık coin alabilirsiniz. Kodumuz release arkadaşlar. Bunu unutmayın. Evet. Devam edebiliriz. Şu an nereden gideceğimiz hakkında hiçbir fikrim yok. Bu sefer cidden hiçbir fikrim yok. Ee, aha buldum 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 buldum. Gel Toprak. Gel. Eve çıkacağız. Aga çok zeki lan bu oyun. Ve o şerefsiz ip bu sefer ışıklandırılmış haliyle geri geldi.
He?
Geçtim. Arkadaşlar var ya, bunu as- asla akıl edemezdim. Bir anda aydınlanma yaşadım, öyle geldi aklıma. Toprak buralar artık çok engebeli. Merdiveni nasıl koydum, nasıl gitti?
Hakikaten. Kayıyor lan.
dört yüz metre. dört yüz metre. Oğlum merdiven kayıyor artık burada.
Kayıyor bu. Bekle merdiven koyayım.
Kanka dur dur geldim. Arkadaşlar son
Aa kayıyor lan.
hop, direkt böyle koydum kanka, en mantıklısı. Şöyle gideceğiz. Toprak toprak.
Burada hiç.
Hiç dedi sonra zor oldu. <laughs>
<laughs> Aa bu ne?
Burada bu ne? Kanka kesin bununla da ilgili bir piçlik var. Ha tamam, gel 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 gel.
<laughs>
Galiba buldum. Aga çok eğlenceli olacak ama çok zor olacak. Gel, galiba buldum. Sanırım.
Aga yapma aga. Aga yapma.
Aga ipin üstünden gideceğiz aga. Aga düştüm. <laughs> Aga aga amına koyayım aga.
Aga.
Aga bekle beni aga, gitme.
Aa. <laughs>
<laughs> Aga gidiyorum aga. Belalıyım aga. Arkadaşlar galiba son bölüm lan. Lan yine gidemedim.
Gel benimkine bin kanka.
Ama kanka sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi sana da sorayım, takipçilere de de. En- özellikle sana. Sağda bir yer daha yok mu ya? Orman gibi bir yer var sanki.
Hakikaten ya.
Acaba oraya teleport mu olunuyor? Ya kanka save aldım.
Ananasının.
Save aldım gibi oldu. Buraya çıkınca save alıyorum.
Yani düşersen orada düş. Anladın? Şunlar save gibi bir şey. Aga çok riskli. Aga aga. Hayır.
Oldu.
Aga bak. Videoda izlersin ben ucunda durdum.
Aa!
Ucunda. Düştüm ama ucunda durdum. Daha da aşağı düşüyordum.
Kanka beni izle kanka.
Kanka dur.
Aa!
<laughs> Göremedim ya. Nerede? Aa gidiyor lan.
<laughs>
Artık arkadaşlar düşünce gülüyoruz yani, psikopat olduk. Kanka dediğim gibi düşeceksen şunların üstünde düş. Onlar onlar ya amına koyayım. Ne tövbe tövbe.
<laughs>
Lan oğlum çıkamıyorum. Ya Allah. Toprak var.
Heh. Cibili dop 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 yes. Cibili dop dop.
Kanka telif yiyeceğiz. Sen söyleme.
Kanka bak bak beni izle. Cumburlop diye oturtacağım.
Kanka sus. Kanka sus. Artık komiklik yok.
Ay an.
Ay an. Ananı satayım. Ay, Toprak. Ay an dedin güldürdün ya.
<laughs>
Bir insan hay anla nasıl güldürebilir ya?
<laughs>
Çocuk hay an dedi. Oo teşekkür dedi biri. Kesin birbirini merdiveninden geçirdi. <laughs> O Toprak Baba Pro. <laughs> Götü yemiyor gitmeye.
Ya oğlum.
<laughs> Ucundan gördüm kanka senin düşüşünü.
<laughs> Kanka çok güzel düştüm.
Aynen.
Ya ta senin ta evin oraya da iş.
Daha senin ne oğlum, bana küfür etme.
Yok lan sana demiyorum.
<laughs>
Hay. Aa.
Kanka gidiyorum ben. Oh, oh, Toprak bana bak, bana bak, görüyor musun beni?
Kattım.
Toprak aga aga çok pis.
<chuckles>
Aga altta sandık var. Sandık almaya değer mi ki? Sandığı alırsam ta geri buraya geleceğim. Değer lan. Bir de bir K falan veriyormuş.
Nerede?
Hop sandığı aldım. Üç buçuk K mı? Değmez amına. Bu ne?
Momentor.
Arkadaşlar birazcık ilerleyip geri başlattım. Toprak gel. Toprak da düştü. Kafama düştü. Bir baktım arkamda toprak var.
<chuckles> Oğlum hep teşekkürler diyor.
Hadi bismillah. Hakikaten ya biri hep teşekkürler diyor. Bismillah.
Kanka bence bu böyle daha mantıklı değil mi? Mesela buradan böyle.
Kanka sus. Kanka gaza bastım. Oy. Aga burada ne yapacağız? Yuh. Aga burada ne yapacağız? Böyle yapacağız yuh. Lan hadi. Hadi lan. Merdivenim gitti ama umurumda değil şu an. Hayır. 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 Toprak bambuya düştüm.
Oha, aa gözüküyor hakikaten.
Kanka ben. Ya ya. Ta geri geleceğim ben şimdi oraya. Aga of.
İşte almak yer, yersiz değil mi? Uf, düştüm.
Chest'i alma kanka, bir boka yaramıyor. Üç buçuk K para veriyor ya. Vermese daha iyi.
Üç buçuk ne oğlum, biraz verin.
Geldim geri, selamünaleyküm. Ta bambuya düştüm ya.
Gel.
Olmuyor böyle ya.
Uy.
Aramışsın canı tatildeyim. Yanımda kız bana gibiyim. Kanka hadi lan. Çıkacağız, yapacağız bunu. Ka pardon. <laughs> Özür dilerim, seni görmedim.
<chuckles>
Kanka çıkacağım lan. Abi ben nasıl tekte düşüyorum ya? Artık speedruncu an dediğim gibi düştüm. Speedruncı oldum. Hayır. Aga toksik oldum.
Bismillah. Kanka bak şimdi nasıl taş atacağım.
Kanka en azından bu- <laughs>
Atamadım. <chuckles>
Kanka. Burada Allah'tan o toksiklerden yok. En yükseklerdeyiz ya.
Aynen.
O chest merdivene atıp kam kam diyen piçler yok. Aga ya ben niye?
Bak alsaydık var ya.
Kanka gidiyorum. Hayır.
Bir dakika.
Ya tam chest'in oraya düştüm ya.
Ah.
Kanka ne? Düştüğüm yer şu an buradan çıkılabilir.
İşlere gara.
Ha çıkılıyormuş Allah'tan. Aga nereye ne koyacağımı ezberledim artık. Bak bir ayar var, onu tutturunca çok tertemiz geçebiliyorsun. Ha burada merdiven var. Ve bunun sahibi he tamam. <laughs>
<chuckles>
O ayarı tutturmak lazım. Lan oğlum.
Evet, tutturduğum gibi.
<laughs> Tutturduğum gibi. <laughs> Gidişe bak. Ya oğlum bak ben hep düşüyorum.
Evet, tutturdum. Gidiyorum.
<laughs>
<chuckles> <chuckles>
Ayarı tutturduğum gibi. Tutturdum.
Ama abi.
Ama abi.
E, a
Arkadaşlar bu arada Toprak baconumsu bir şey yaptı. Eskiden bacondu, şu an baconu, bacon değil, tipi garip bir şey şu an.
<chuckles>
Karakter kaslı baconu istiyorsanız gelmesini bu videoya otuz iki bin beş yüz like.
Kaslı.
Bir de tam otuz iki bin beş yüz geliyormuş. Ha insan merdiven almaz ayı. A, al al bak, ah gördün mü? Gel gördün gününü. Lan oğlum çekil şuradan.
Tıt.
Lan oğlum boşluğa atladım.
Tuttuğum gibi.
Tutturdum gibi. Ben tutturdum ananı.
Yemek yiyip geliyorum ben. İnşallah geçersin. Amin.
Sağ ol. Toprak Baba yemek yemeye gidiyor arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Sesini kapat sadece. Evet, Toprak Baba'ya veda ettik. Arkadaşlar yemek yiyecek. Karnısı acıktı artık. Kaç saattir videoda olduğumuzu bilmiyoruz. Bu saatten sonra kendim devam edeceğim. Ya hay arkadaşlar video kaç dakika oldu lan? on iki daha var ya. Bu arada CLİMB to Win'in izlediğiniz tüm bölümlerini biz arkadaşlar bir günde çektik. Cidden bir günde. Videoya başladığımızda on üçtü saat. Yo on dört, yo on beşmiş. Discord'da. Şu an on sekiz. Artık geçmek istiyoruz. Hayır. Oh.
Çıktım. Çıktım vallahi çıktım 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 çıktım. Hayır hayır sakin. Çok iyi. Arkadaşlar tamam. Devam madıfatı. Arkadaşlar geçtim. Geçtim lan geçtim. Toprak orada kaldı. Geçtim Allah'ım. Sonunda be. Arkadaşlar neden buraya koymuyorum? Çünkü orada bir tümsek şey var. Tam buradan koyduk mu devam. Oha. Şöyle şu kenardan alacağız. Artık oyun aşırı ayrıntılara girdi. Hayır hayır. Hayır ya. Hayır ya. Çıkış yok mu? Cidden yok mu çıkış? Hayır ya. Ben buraya kadar bir daha mı geleceğim? Arkadaşlar çıkış yok gibi vallahi. Zaten bu ağacın da içinden geçiliyor. Çıkamayız. Evet arkadaşlar ben oraya gidip geri geliyorum. Evet arkadaşlar yine geldik buraya. Abi çok kötü indim. Devam devam hızlı. Arkadaşlar buradan sıkıldıysanız videoyu atlatabilirsiniz. Ben buraya geldiğimden videoyu başlattım artık. Devam. Ayarı tutturdum. Sakin gitmek lazım. Ya, hayır. Abi. Hiç sevmiyorum ya. Arkadaşlar ben oraya da geçip geleyim ya. Arkadaşlar geldim. Vallahi geldim arkadaşlar. Kayıt dışında on beş dakikadır kayıttayım. Size hatta göstereyim şöyle şunu bile aldım yani arkadaşlar. Bir günde bu kadar oynadık. Yani o şekilde. Geldik yine buraya. Arkadaşlar bu sefer çok sakin olacağım. Çünkü çok korkunç. Tamam. Şuradaki şeyi gözünde bulundurmamız lazım.
Hadi lan. Hayır. Tamam. Şöyle. Aa, çözdüm. Oldu. Arkadaşlar gidiyorum. Toprak hala yok bu arada arkadaşlar. Şu an düşersem aşırı üzülürüm. Hayır o kayacak biliyorum biliyorum. O yüzden şuradan yapacağım. Şu şekilde. Çok güzel. Çık oğlum yukarı. Çık. Çık. Çık gözün seveyim çık. Çık ulan çık. Çıktım. Aldık merdiveni. Burada bir tümseklik falan yok. Sakince bıraktık. Ve buraya geldik. Çıktık. Arkadaşlar. Oğlum bu ne ruh? Hava değişti. Hani şu taraf aydınlıktı. Toprak hala gelmedi. Toprak orada arkadaşlar. Bakın tam şurada masum oldu. Arkadaşlar dört yüz elli metremiz hayırlı olsun ve gidiyoruz. Arkadaşlar işin kötü tarafı burada teleport yok. Kesin üstten gideceğiz ama orada sandık gördüm. Su öldürüyor olabilir, ondan korkuyorum bir de. Abi bu merdivenler yetişiyor değil mi ya? Yetişiyor herhalde. Bu sandık suyun içinde olduğuna göre su öldürmüyordur ya. Oh! Öldürmüyor. Sandığımızı alalım. Ver sandığı. Birinci gün beş kalmış. Bunlar çok az veriyor ya. Arkadaşlar burası çok garip bir yer. Burada şey yok ya işin kötü tarafı. Çıkamıyor mu lan? Lan? Arkadaşlar burası boşluk.
Hoppa. Altıma sıçtım. Her an ölebilirim arkadaşlar. Burası aşırı kötü. Boşluk vardı lan, boşluk can. Çok şerefsizce bir şey lan bu. Çık Ali çık. Çık çık çık, devam. Aşırı zor. Hadi abi çıkarız. Çıkarız. Çıktık. Oha, buradan çıkabilecek miyim? Aa, çıktım çıktım çıktım. Oha ama burası. Buradan da çıktım abi. Üst taraf aşırı karanlık. Tamam. Çık güzel. Arkadaşlar toprak hala ve hala yok. Buradan bırakacağım. Tamam. Burası tam bir tane merdiven boyutu. Merdivenim var. Burası çok zor. Tamam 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 tamam. Çok güzel. Soldan gideceğim galiba. Yo, üste çıkacağım. Aa, buradan düşerse bu çok kötü olur. Hayır, biliyordum. Tam buradan bırakacağım. Aynen öyle be. Tam oradan bırakmamın sebebi arkadaşlar burası orta oluyor. Oha, mushroom var kırmızı. Abi işin kötü tarafı buraya çıkılmıyor. Ayarlamış. Mecbur bununla çıkacağız. Burada bir yerden karlık bir şey var. Hoppa. Çıktım ulan. Arkadaşlar. Huh. Bu bölüm final bölümü aga. Bu videoyu bitirmeyeceğim burada. Bitirebilirim. Daha yapılacak çok şey var gibi aynen. Evet arkadaşlar. Bu videoluk benden bu kadardı. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like'a çökün. Çünkü bir önceki bir sonraki bölüm final olacak galiba. Evet arkadaşlar, bu videoluk benden bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.